Haşhaş soyunu alnından vurdun. Karanlık elleri imanla kırdın. Saati şehadet vaktine kurdun. Kalbi vatan aşkı ile atanım, Ömer Halisdemir, can komutanım.
Onurla yaşadın, ölümsüz oldun, milletin gönlüne sevgiyle doldun, Resulün yanında yerini aldın, yaralı kalplere umut katanım, Ömer Halisdemir, can komutanım.
Ezan dinmez dedin, engeli aştın. Bayrak inmez dedin, mertçe savaştın. Şehit ölmez dedin, arşa ulaştın. Toprağın altında şanla yatanım, Ömer Halisdemir, can komutanım.
Vatan toprağında tek bir milletiz. Hainleri gözü pek bir milletiz. Tarihte benzeri yok bir milletiz. Yiğisi gönülden sensin atanım, Ömer Halisdemir, can komutanım.
Türküde, şiirde, sözde Türkiye. Ecdat yadigarı özde Türkiye. Şu dünya alemde gözde Türkiye. Bak binlerce Ömer doğdu vatanım. Ömer Halisdemir, can komutanım.